Merhaba sevgili seyirciler. Şef Olacak Çocuk programında tekrardan birlikteyiz. Ben Bade Cemre Çalışkan ve mutfağımızın prensi.
Vay. Ben Zeki Açıköz.
Evet şefim, bugün hangi yörenin yemeğini yapıyoruz?
Bugün Gaziantep'e doğru gidiyoruz. Değil mi Gaziantep'e hiç?
Evet. Hiç gitmedim.
Bak orada çok güzel böyle baharat müzeleri var, peynir müzeleri var, şahane yemekleri var.
Tatlılar.
Nesi meşhur Gaziantep'in? Hadi söyle o zaman. Tatlılar dedin. Sana bir oradan da küçük
<laughs> Baklavası ama fıstıklı baklavası değil mi?
fıstıklı zaten baklava olur Gaziantep'te. Dünyaca da meşhur. Onlar da coğrafi işaretini, uluslararası alandaki coğrafi işaretini aldılar. Ama biz bugün baklava yapmayacağız. Yine Gaziantep'in bayramlarda, düğünlerde insanlar bir araya gelsin, sosyalleşsin diye. Hani senin gibi böyle akşama da telefonla oynanıyor ya şimdi. Onlar öyle yapmamış. Yuvalama çorba, yuvalama çorba bile değil. Çorba deyince çünkü çok zengin çorbaya göre içinde her şey var. Yapalım mı yuvalama?
Yapalım.
O zaman biz malzemeleri hazırlarken izleyicilerimiz ne yapsın?
Kağıdını kalemini hazır etsin.
Biz de mutfağımızı hazırlayalım. Hadi. Merhaba sevgili seyirciler. Biz Bade ile bütün mutfağın malzemelerini hazırladık. Ama bu yemek biraz aşamaları fazla. Badeciğim, birinci aşamada ne yapıyoruz? Malzemeleri bir say bakalım. Bu neydi?
İncik.
Evet, kuzu incik. Yanında da böyle 8-10 tane tane karabiber var. Biliyorsun değil mi tane karabiberi?
Evet. Yiyeyim mi?
Acı biraz sonra ye istersen sayalım. Burada akşamdan ıslatılmış nohutumuz var. Bir adet soğan ve yanında su. Bunları ne yapıyoruz? Tencerenin içine atacağız. Haşlanacak.
Evet şefim.
Sonra ikinci aşamada köftesi var. Yuvalama kısmı var ya, işte sosyalleşiyordu hani.
Hı hı.
Bu gerçekten burada bununla ilgili müze var. Mutfak müzesi. Orada da doğaçlamalarını da yapmışlar böyle. Kadınlar bir araya geliyor. Yuvalamayı yapıyor. Burada neyimiz varmış? 200 gram kıymamız var.
Kıyma.
Kuzu dana karışık bizim kıyma ama sadece kuzu sadece dana da olabilir. 2 kaşık irmiğimiz var. Bunu ıslatacağız. Burada pirincimiz var. Aşağı yukarı bir çorba, bir Ne?
Su bardağı.
Su bardağı.
Evet.
Islatacağız bunları sıcak suyla ve burada da unumuz var. Final için terbiye derler, biliyor musun terbiye ne? Ha, terbiye sadece insan hayatında yok.
Bilmiyorum şef.
Bizim Türk <laughs> mutfağının yemeklerinde de çok güzel isim koymuşlar. Kim bulmuşsa terbiye. Yani yemeğin kıvamı, yani burada terbiyede ne var?
Yoğurt.
Süzme yoğurt, bir adet yumurta, un ve burada suyumuz var.
Bir de un.
Yani bunların hepsini bir arada böyle çırpacağız güzel.
Evet.
Çorba piştikten sonra suyunu alıp etlerini, nohutlarını karıştırdığımızda bundan finalde biz bağlama diyoruz, yani terbiyesiyle beraber. En son senin sevdiğin çok güzel bir şey var burada. Neydi bu?
Ne var şefim? Nane.
Nane ve tereyağından biraz da pul biber atacağız.
Oh oh.
Sonra finalde çorbamız olduğunda giderken cos sesiyle beraber finali yapacağız.
Üstüne.
Ben anlattım, benden bu kadar, gerisini yaparsın herhalde, değil mi? Yapamaz mısın? Hadi tamam.
Şefim et kısmı sıkıntı tek.
Tamam, et kısmını hallediyoruz o zaman beraber.
Ocağın altı.
Ocağın altını yakabilecek misin?
Ben şöyle açayım şefim.
Şunu açıyorsun. Hemen bunu atalım. Dur. Oynatmışız bunu. Aç. Çok güzel. Şu önden bir su koyalım şöyle, yakmayalım.
Şefim geri kapattım ben. <laughs> Yanlışlıkla oldu ama.
Aç bir daha. Tamam mıyız? Tamam, kalsın böyle. Et kısmı sıkıntı dedin.
Evet şefim.
Et işini hallediyorum sana. Şunları da içine atalım. Bak çok kolay. Şu soğanı da bütün atıyorum. Nohutları da akşamdan ıslatmıştık. Bugün düdüklü tencerede yapıyoruz bak. Tencerede olsaydı 3-4 saatte ancak pişerdi, biliyor musun?
<laughs> Şimdi ne kadar da pişecek şefim?
Düdüklü tencerenin yeteneğine bağlı. Bu 40 dakikada bunları böyle hamur gibi yapar gibi geliyor bana.
Anladım.
Biz mutfaklarda çok düdüklü tencere kullanmayız, biliyor musun?
Biliyorum şefim.
Şunu kısalım.
Oo.
Buyurun, et kısmı benden bu kadar. Hadi ben bir çay kahve içip gelebilir miyim?
Vallahi ne diyeyim şefim.
Bence yaparsın gibi geliyor bana.
Evet, Bade'nin mutfağına hoş geldiniz.
Şefim?
Evet.
Sessizlik oldu.
Konuş, sor.
Tamam konuşayım.
Mesela senin şef olmaya niyetin var mı?
Var şefim.
Olmayı düşünüyor musun?
Şefim size bir şey soracağım. Hem şef olmaya niyetim var mı demişken.
Hı.
Ben şimdi ne zaman tam böyle sizin gibi
Benim gibi.
aynen başarılı bir şef olabilirim?
Sen. Bakayım bir kendime bir sana. 3 gün sonra tamam beni sollarsın sen.
<laughs> Ya, teşekkür ederim.
İnanıyor musun buna?
Hayır tabii ki ben yani
Şimdi şöyle Badeciğim, güzel bir soru sordun. Bu konu şu anda çok biliyorsun gastronomi ve turizm otelcilik okulları var. Bunlarda mutfak bölümleri de var.
evet.
Şimdi okul bittiğinde arkadaşlarımızın hepsi şef olacağını düşünüyor. Aslında okulda eğitim bitiyor ama hayattaki eğitim başlıyor. Bir atasözü var, sen bilirsin. Yemek olmadan ne olmuyordu?
<laughs> Şey evet yemek.
Emek olmadan ne olmuyordu pardon.
Ben dedim nasıl yani?
Yemek olmuyor. Evet, ben tutayım sen karıştır. Dolayısıyla emek olmadan yemek olmayacağı gibi
Şefim bu
sadece bunu yoğurmak, bunları yuvarlamak, bu yemeği yapmak ya da bunlar gibi yüzlerce yemeği, binlerce yemeği bilmekle şef olunmuyor.
evet şefim.
Şimdi biz burada sadece televizyonla ilgili programda kullanacağımız ürünleri yazıyoruz.
Evet.
Hatta bunda bile çok dikkat etmezsek ne oluyor?
Ne oluyor şefim?
Dur. Eksikler bile çıkabiliyor.
Evet.
İşte çözüm üretebilmek önemli. Sadece yemekte çözüm üretmek değil, o mutfağı yönetmek. Sadece mutfakta şöyle söyleyeyim sana. Yemek yapılmıyor. Bu yemekleri alırken, yaparken neler gerektiğini nasıl yapacağız? Şöyle ezebilirsin. Hamur yoğurur gibi. Bunların sevki, idaresi, değil mi?
Evet şefim.
Düşünsene, sadece bir yemek yapılmıyor. Bir otel düşün.
Düşüneyim.
2 tane, 3 tane restoran olan var.
Evet.
Ziyafet salonları var.
Aynen.
Bunların mutfakta bölümleri var. Pastane bölümü vesaire bölümü gibi de. Her bölümde biz burada sadece sıcak yemek yapıyorsak bu mutfak sadece sıcak. Tatlı yapıldığında başka bir mutfak. Mezelerin yapıldığı başka bir mutfak. Bu etlerin hazırlandığı başka bir mutfak.
Evet şefim.
Böyle manav dolaplarım var. Düşün, hayal et, market gibi her şey var.
Evet şefim.
İşte ama her günde farklı iş var.
Evet.
Bunların yazılması ve bunun yanında bir de ekip var yönetilmesi gereken. Şimdi stüdyoda bak biz ikimiz görünüyoruz değil mi ekranlarda?
Evet.
Ama kamera arkasında kaç kişi görünüyor? Dolayısıyla bu stüdyoyu kim yönetiyor? Orkestra şefi gibi dedik.
Yönetmen Serdar abi.
Kim yönetmenimiz? Serdar abinin bir asistanı var. Asistanının <laughs> yardımcıları var değil mi?
Evet.
Yani dolayısıyla bu ekip çalışması, bunları da çok iyi organize edebilmek lazım. Ki sende bu var.
Evet şefim.
İnşallah ileride ben değil benden çok daha büyük bir şef olursun. Hadi elini yıka, yuvarlamaya başlayalım yuvarlamaları.
İnşallah.
Dur ben sana bir çıraklık yapayım dur.
<laughs> Yapın şefim.
Çıkart. Evet.
Ne oldu Bade, sıkıldın galiba yalnız mutfakta.
Yani şefim 15 dakika dediniz, yarım saat geçti yani.
Sana avans verdim 15 dakikada. Hazır mı her şey?
Hazır şefim, hazır.
Önce şuradan bakalım.
Bir mutfağa da bakın istiyorsanız.
Bakacağım, bakacağım. Çok havaya girdin hemen bak bir şey becerdim diye. O zaman şöyle yapalım. Ben hiç hayatımda bu kadar büyük nohut görmedim. Şöyleydi. Ama aferin gene de. Şöyle olacak.
Şefim birazcık da artık o.
Evet, neler yaptın? Çorba tenceresi hazır.
Evet şefim.
Bu hazır. Onu süzeceğiz. Tamam. Yani sana kaç vermem gerekiyor şimdi?
Bence 10 üzerinden 10 verin.
Çorbayı nerede süzeceğiz? Hangi kaba süzeceğiz? Oradan bir puan kıralım. Bak burada da yok. Eyvah.
Şefim bir şey de beğenin.
Nasıl kılım değil mi?
Açığımı bulmaya çalışıyorsunuz ama bak bu komplo.
Yok, aferin dedim ya ama aşk olsun. Şimdi bunu süzdürelim o zaman önce.
Tamam.
Oo, tenceresi kepçesine kadar hazırlamışsın. Bravo. Bayağı bir...
Ne kadar ağırdı ama ben bunu taşıdım.
O zaman şunu da tut. Şöyle yapalım.
O ne? <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Hop.
Oh.
Kemikler de ayrılmış değil mi?
Şifa, şifa.
Bu düdüklü tencere de ne güzel bir şeymiş ya.
Şifa.
Şöyle yapalım. Bunun içine koy geri.
Mis gibi koktu.
Dökmüyorsun.
<laughs> Pardon.
Tamam. Şimdi altını da yakalım mı ocağın?
Yakalım.
Bu sefer sen yakıyorsun.
Neresi?
Şu. O ne? Uzaktan.
Elimi koruyorum.
Tamam.
<laughs>
Buna biraz su ilave edelim değil mi?
Edelim.
Şöyle yapalım.
Aa, minik topçuk ıslanmış. <laughs>
Evet.
Bence bunda bir sıkıntı yok yani.
Antepliler görürse ne diyeceksin Gaziantep'lilere?
<laughs> Yani.
Bu yemeği biz yapmadık. Geleneksel olarak yapılan hiçbir şeyde. Yani en azından hepsini büyük yapsaydın okey.
Evet.
Burada önemli olan eşitlik ilkesi.
Ama şefim.
Mutfakta böyle yaparsan hani ben bugün böyle istedim ama şefim yok. Şimdi burada biz bu yemekleri yaptık.
Estağfurullah.
Diyelim ki bir restoran işletiyoruz. Şimdi bir bundan geldi, bir bundan geldi. Senin masaya bundan geldi, benim masaya bundan geldi. Ya da aynı sandalyedeyiz. Ne diyeceksin? İşin o tarafını düşün şimdi.
Ama ben müşteri olsam ikisini de yerim yani.
Aferin. Sen o zaman bir 40 sene sonra bunları da konuşuruz. Hani şef olacağım, aşçı olacağım diyordun ya.
Evet.
Bu kafayla olmaz bu iş. Önce onu söyleyeyim sana.
Ama şimdi bak müşteri olsam dedim.
Müşteri olman önemli değil. Empati yapabilmek çok önemli. Müşteri olunca öyle demiyorsun işte.
Doğru şef.
Para veriyorsun ya. Ya da evine gelen misafir düşün. Müşteri zaten misafir demektir. Ne diyeceğiz ona?
Yani.
Hı, hı, hı. Teşekkür ediyorum. İşte aynen öyle oluyor bir hata yaptığın zaman. Evet, o kaynarken ne yapıyoruz Bade?
Ne yapıyoruz?
Şu soğanı atalım. Bak görüyor musun kemik?
Atalım. Of, çok severim kemik.
Şuradan bir küvet alayım ben.
Alın. <laughs> Şimdi bunları ne zaman atacağız? Şefim.
Su kaynadığında atacağız.
Tamam.
Senin eldivenin nerede?
Alayım.
Al hemen. Şuraya atalım.
Burada.
Şunu da şuraya koyalım. Bade karabiberleri seç içinden.
Ters oldu sanki. Karabiber?
Şu karabiberler var ya şurada.
Evet.
Şunun içinde. Onları şuraya bir...
Şefim. Ha. Tamam.
Şu eti parçalayabiliyor musun?
Parçalayayım mı?
Şu etleri parçalıyorsun bunun içinde.
Tamam.
Karabiberlerini alıyoruz. Burada parçala. İki, büyüklüğü aynen öyle olsun. Tamam. Hiç bulaştırmayalım. İki elini ama.
Tamam. Benim de eldiven takayım o zaman.
Şöyle. Hadi gel. Şu büyüklükte.
Tamam.
Sen onu yaparken ben ne yapayım?
Siz ne yapın?
Terbiyesini yapalım.
Yapın şefim.
Bak çorbalarda bile terbiye var yemeklerde, gördün mü?
Evet.
Değil mi?
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz şefim?
Yok.
Alınıyorum.
Şimdi yan gözle de buraya bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Karabiberleri bunun içine at.
Tamam şefim. Şöyle bir şey olabilir değil mi şu?
Olabilir, olabilir.
Tamam.
Bak yoğurdumu döktüm.
Böyle şey de çok severim.
Sonra görmedim deme. Bade yoğurdu koydum.
Tamam şefim.
Yumurtayı da kırıyorum.
Kırın şefim.
Bu sadece bunda değil. Terbiye yazan böyle soğuk terbiyelerin hepsinde %50, %60 budur.
Çok sıcak.
Mutfak soğuk mu olsun isterdim?
Yok şefim de şey sıcak. Tavuk, et. Ne tavuğu?
Ha, et sıcak.
Evet, et sıcak.
Elim yanıyor.
Bak bunu yaptığımız işe ne deniyor şu anda? Bak.
Terbiye.
Terbiye. Niçin yapıyoruz bunu? Sen de orada bir hazırlık yapıyorsun.
Niçin?
Ön hazırlık.
Ön hazırlık. Tamam.
Evet Bade.
Efendim şefim.
Şöyle yapalım. Senin peçeteni aldım.
Tamam.
Oh. Anlat bakayım neler yaptık. Bu nasıl meydana geldi böyle?
Şimdi ilk önce düdüklü tenceremize şey attık.
Ne?
Etimizi attık.
Yanında
Nohut, karabiber.
ve
Şöyle tane tane karabiber.
evet ve soğan.
Evet. Ondan sonra kapattık işte onu.
Su ilave edip kapattık.
Evet. Ondan sonra şey yaptık.
Diğer tencerede, diğer kapta yani.
Evet. Diğer kapta şu kıymamızı şey yaptık. İşte yoğurduk onu ilk önce.
Kıyma, pirinç, un ve irmik.
Aynen. Ve irmik aynen. İrmiği ıslattık ilk önce, yumuşattık. Ondan sonra onları birlikte yoğurduk. Ondan sonra tabağa nohut kadar aynen.
Büyüklüğü ne kadar doğru? Büyüklüğündeydi değil mi? Ha.
Sonra bir tane tabağa un döktük. Onları nohut büyüklüğünde yuvarlayıp attık. Ondan sonra şey yaptık. Terbiyesini yaptık. Ondan sonra hepsini karıştırdık.
Kaynattık.
Evet.
Bu hale geldi. Finalde.
Ondan sonra nane ve tereyağı şey yaptık, cıslattık.
Hadi bir servis et bakalım nasıl olmuş.
Oldu. Tamam.
Anlattığın kadar güzel mi? Bu senin olsun.
Tamam.
Of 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 of. Biraz suyundan koysa. Tamam, seninki öyle olsun. Evet.
Mis. Hadi bakalım.
Sıcak değil mi?
Hı hı.
Bence şahane oldu.
Bence de bayağı güzel olmuş.
Buradan da bütün Gaziantep'e, Gaziantep'lilere, yurt içinde, yurt dışında herkese bir selam gönderelim mi?
Gönderelim.
Şimdi onlar da yurt dışında bunu özlüyordur.
Evet.
Ama herkes evinde yapabilir, onlar da yapabilir.
Hı hı.
Sadece Gaziantep'liler değil, bu ülke topraklarında yaşayan herkes tatmalı, yapmalı, bütün yabancılara da tattırmalı. Gaziantep'e selam olsun. O zaman ne yapalım? Biz çorbamız soğumadan içmeye devam edelim. Ama öncesinde izleyicilerimizle bir vedalaşalım.
Evet. Hı hı.
Buyurun.
Şef Olacak Çocuğu izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.